Evet, bu sefer hayırlısıyla bu işi hallettik sayılır Bahattin Bey.
İnşallah, inşallah Mirim.
İnşallah yok, kaldıracaksın.
Evet Mazhar Bey evladım. Köşe yazarlığı reklam işinde ne gibi gelişmeler kaydettik acaba?
Göstereyim Önder Bey. Ünlü köşe yazarı Bahattin Özduman Bey biraz yaşlı olduğu için beyaz eşya kolisini kaldıramamıştı hatırlarsınız.
Evet evet biliyorum.
Bunun üzerine ben de düşündüm, taşındım, araştırdım ve çeşitli gazetelerden iki tane genç, kuvvetli, vatanına milletine bağlı ve liboş olmayan köşe yazarı buldum. Bu iki genç köşe yazarı arkadaş Bahattin Özduman Bey'e koliyi taşımada yardım edecekler.
Ee sonra?
Sonra bozuk çıkan beyaz eşyayı satıcının kafasına atıyorlar. Evet, hadi arkadaşlar. Bahattin Bey siz de kaldırıyormuş gibi yapın. Şimdi kaldırıyoruz koliyi, beyaz eşya kolisini, çok güzel. <laughs> Ve reklamın sonuna doğru yaklaşırken koliyi patronun kafasına fırlatıyoruz. Fırlattık koliyi. Çok güzel. Ve reklam...
Bravo, bravo. Çok beğendim. Bunu hemen çekiyoruz.
Bir şey yok değil mi?
Ya manyak mısın oğlum?
Devam et, devam et. Reklam devam ediyor. Ve reklamın sonunda Bahattin Özduman Bey bir işi daha başarmanın mutluluğuyla altın beşik yapılır. Apo'yu yakalamak üzere Roma'ya, İtalya'ya doğru yola çıkar.
Bütün yollar Roma'ya gider.
Aa, ruhum hoş geldin.
Hoş bulduk kocacığım. Hadi hemen çıkıyoruz.
Çıkıyor muyuz? Haydi ha, cep telefonum yok. Ee, Suat, Suat. Ee, şu cep telefonunu bana verir misin?
Al ama kapalı.
Olsun, önemli değil canım. Alo, e, anlayamadım. Nereye çıkıyoruz hayatım?
Yılbaşı alışverişine yiyecek, içecek, kuru yemiş, hediyeler, çam ağacı falan almamız gerekiyor.
Aa, tamam tamam anladım tamam. Ruhum sen şimdi arabaya in, ben hemen geliyorum hadi. Hı. Suat niye veriyorsun bunu? Telefon kapalı. Kapalı telefonu bana veriyorsun. Ah kanka benim hemen dışarı çıkmam lazım. Yılbaşı gecesi için alışveriş yapacağım.
Ha, yılbaşını evde mi geçireceksin?
Ha, evde geçireceğim.
İyi o zaman.
O halde kankamla beraberiz demektir. İkimiz, yani dördümüz. Yılbaşı gecesine üçüncü ve dördüncüleri geç kalmadan bulmak lazım. Yoksa kereviz sapları gibi erkek erkeğe kalırız. Alo?
Zobroşki mişke pretreska? Ya lubi tibia.
Zemenem Zobrovski. Umska. Türkçe bilen yok mu orada? Ya ne biçim Rus ticaret müşavirliği orası? Ee, rahat konuşamıyorum da ben bu gece için iki bayan siparişi verecektim.
Ah, ah, ah benim minik kuşum, ah benim deli oğlum. Ne olurdu sanki? Şimdi mutfakta yemekleri gelinim yapsaydı da ben de telefonun başına geçip birilerine gelinimi çekiştirseydim, dedikodusunu yapsaydım ne olurdu ha, ne olurdu, ne olurdu? Ah, ah, ay, ay yemek, ay yemek gitti, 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 vallahi gitti.
Jingle bell, jingle all the way.
Çam ağacımızı süsleyeceğiz, çam ağacımızı süsleyeceğiz. Çam ağacımızı. Oh, oh, oh. Bu ne ya?
O çam ağacını ben öyle süsledim.
Anne!
Cadı. Bunlar bu zamana kadar sana bulduğum ve senin evlenmediğin kızlar. Ne olurdu sanki şunlardan birini seçip de evlenseydin. A benim evladım ha. Ne olurdu?
Anne artık sana herkes akut menkıbe diyecek. Çünkü sen tıbbi bir vaka olmuşsun.
Evet, tıp fakültelerinde kadavra olarak kullanılması onun için en uygunu.
Aman neyse canım neyse. Bırakalım şimdi bunları. Ay akşam için sana en sevdiğin yemekleri hazırlıyorum. Bayılacaksın vallahi, parmaklarını da birlikte yiyeceksin. Ha özel olarak istediğin bir şey varsa söyle, onu da hazırlayayım.
Nasıl yani? Sen bu geceyi burada benle mi geçireceksin?
Evet evet. Annen, kız kardeşim ve Reyhan'la çok güzel bir yılbaşı geçireceksin minik kuşum. bin dokuz yüz doksan dokuza hepimiz bir arada gireceğiz.
Mazhar, anneni hemen buradan gönderiyorsun.
Tamam tamam sakin ol ruhum, sakin ol. Halledeceğim halledeceğim. Anne ben bu yılbaşını tek başıma evde geçirmek istiyorum.
Ne yani? Öz anneni, öz kız kardeşini, öz Reyhan'ı görmek istemediğini mi söylüyorsun? Yoksa yeni bir yıla bizlerle girmeyip bütün bir yılı bizleri görmeden mi geçirmek istiyorsun? He?
Ha şunu bileydim.
Tabii ki onu demek istemedim ama...
Tamam, o halde yeni yıla hep birlikte giriyoruz.
Anne anne!
Hani bu yılbaşını baş başa sadece ikimiz geçirecektik?
Ya ruhum görüyorsun, ne yapayım ya, ne yapayım?
Bana ne, anneni hemen buradan gönderiyorsun.
Ne, nasıl yaparım ben bunu? Kendi öz anneme seni istemiyorum nasıl derim? Hem yeni yıla annemi üzerek de girmek istemiyorum yani.
Ya hayır hayır, ne olur ya.
Ya tamam merak etme, merak etme ya, merak etme. Biz onların arasında nasıl olsa çaktırmadan birlikte oluruz. Zaten onların gecenin bir saatinde ya uykusu gelir ya da giderler ha. Hı? Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El